Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar pazardan geliyorum. Pazardan bir çarşaf aldım arkadaşlar. Çarşafı göstereyim. Beğendim. Onun için hoşuma da gitti. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. Kahve tonlarını sevdiğim için arkadaşlar. Şöylece 140 lira arkadaşlar çarşafa verdim. Battal büyük beden arkadaşlar. Büyük yorganlar için. İki tane de yastık kılıfı aldım. Onlardan 20 lira da onlara verdim arkadaşlar. 3-4 adet roka aldım. Ve yeşil biber aldım arkadaşlar. Şöylece göstereyim sizlere de. Seçmece olmadığı için arkadaşlar kibarlarından seçtik. İki tane marul ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kelem aldım arkadaşlar. Karnabaharımı aldım. 300 TL fiyat ödedim arkadaşlar. Pazar fiyatları uçmuş. Ben akşamüstü olduğu için uygun fiyata aldım. 300 TL'ye aldım. Tabii ki uygun olduğunu düşünüyorum. İçinde çarşaf olduğu için arkadaşlar. Kalan meyve falan hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Pazara çıkmak istiyorsanız akşam pazarı biraz daha hesaplı oluyor diyeyim artık. 300 TL'ye sizler acaba hesaplı mı diyorsunuz? Tabii ki o her görüş farklı. Benim için arkadaşlar şu hayat pahalılığında gerçekten çok pahalı. Yapacak bir şey yok değerli takipçilerim. Mecburen bu tarz gıdalardan aldım. Kış gıdaları diye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Pazarınızı hesaplayın, öyle çıkın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.